И отвечает, довезет уроки и там что-то сломается, скажет, что это мы,
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir yapacağımız cihazımız Jetpic
вот и все. Это ваша проблема.
elektrik diş fırçası. Bunu ilk kere söktüğüm için videosunu aradım YouTube'dan, hiç bulamadım. Şimdi göstereceğim nasıl sökülüyor. Lazım olursa alttan alttan bu kapak çıkıyor. Biraz zorla çıkıyor ama su geçirmemezliği için güzelce yapmışlar. Bak öyle çıkıyor burada. Sonra bunu uzatarak öyle kartı çıkarılıyor. Ve kartı çıkarmadan önce burayı da çıkarılıyor. Bak burada çok güzel yapılmış. Ben onu sökmüştüm önce. Öyle çıkıyor bu. Çok dikkatli olarak. O kadar. Bu ise fırçası. Öyle bu da oradan açılıyor öyle. İçinde motor var. Ben motor. Şikayeti ise normalde bunların çok düğmeleri kırılıyor. Ama arıza bundaydı. Bunu değiştirdim. O kadar. Kolay gelsin.